iki bin yirmi altı Ocak ayında asgari ücrete maksimum yüzde yirmi, emeklilere yüzde on, memur ve kamu çalışanlarına yüzde on gibi artışlar olur. Sabit gelirliler bugünleri dahi mumla arayacak, krediye ulaşma imkanı bulamayan binlerce işletme batacak diyorsunuz atmış olduğunuz tweette. Biraz e, üzücü bir tabloyla karşı karşıyayız. Buyurun.
Evet, şu anda bizleri sürekli takip eden kişiler var. Yayınlarımızı yıllardır takip edenler var. Bizleri tanıyanlar var. Ama bizleri sürekli takip etmeyen, yeni keşfedenler var. O yüzden bizi tam olarak tanımayanlar var. Yıllardır sosyal güvenlik çalışma hayatını, emeklilik konularında bilgiler aktarıyoruz. İşte E Y T sürecinde çok kişi bizi takip etti. O süreci bizler de çok yakında, e, takip ettik, çabaladık, elimizden geleni yaptık. Mesela E Y T döneminde bu yasanın çıkacağını en çok biz vurgularken ama çoğu kişi bu yasanın çıkacağını inanmıyordu. Sonrasında iki bin yasa çıktı ama yasa çıktığında iki bin yirmi iki yılında emeklilik için zorunlu olarak yasa yirmi üçte çıktığı için iki bin yirmi ikide müracaatta bulunmayıp iki bin yirmi üçte müracaatta bulunanların yüzde on yedi emekli aylıklarında bir kayıp yaşadığını bizden başka bir ifade eden o dönemde olmadı.
Doğru.
E, sonrasında iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe girerken emekli olamayanların bir yüzde otuz bir kaybı oldu. Bunu aylar öncesinden söyledik. E şimdi bir dahaki sene yine bu sene emekli olmayıp seneye emekli olacak olan kişilerin emekli aylıklarında kayıp olacağını ifade ettik. Emekli aylıklarına refah payı verileceği dönemlerde emekli aylıklarına ayrıca iyileştirmeler yapılacak, yapılma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyledik. Ayrıca küçük de olsa refah payları verildi. Ama şu son dönemde mesela iki bin yirmi dört yılından iki bin yirmi beşe girerken çok büyük beklenti içinde olmayın. iki bin yirmi beşte size ayrıca bir refah payı ve seyyanen artış yapılmayacak. TÜİK'in açıkladığı oranlarda bir fark verilecek. Bunları söyledik. Aynen dediğimiz gibi oldu. Asgari ücrete bir artışın yapılmayacağını Temmuz ayında ifade ettik. Bakın Temmuz ayını bitirdik. Dün itibariyle bitti ve asgari ücrete herhangi bir artış yapılmadı. Kamu işçileri bir taraftan işte zam pazarlığı devam ediyor. Kamu işçilerinin yüzde yirmi dört ilk altı ay, ikinci altı aylık için yüzde on bir, iki bin yirmi altının ilk altı ay için yüzde on, ikinci altı ay için yüzde altı. Şimdi memurların zam pazarlığı başlıyor. Memurlar yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen zam talep ediyorlar.
Bunların ne olup ne biteceğiyle ilgili asgari ücrete iki bin yirmi altı yılında ne kadar oranda zam yapacaklar, ben kendi tahminlerimi yazdım. Bizim yazdıklarımız ortada ve aylar öncesinden yazıyoruz. iki bin yirmi altı Ocak ayı geldiğinde memur, kamu görevlisi, yani kamu işçisi, memur, memur emeklisi, S S K, Bağkur emeklisi, asgari ücreti ne alacak? Hep beraber göreceğiz. Bizim yazdıklarımız burada duracak tabii ki. Ama bu yazdıklarımızla ilgili yaptığımız analizler sonucunda hükümetin yapmış olduğu çalışma ve beklentileri doğrultusunda asgari ücrete iki bin yirmi altıda yüzde yirmiden daha fazla bir artış yapılmayacağını öngörüyorum. Çünkü iki bin yirmi altı yılında hedeflenen enflasyon yüzde yirmilerin altında olacak. Hükümet artık hedeflediği enflasyon, e, oranında Ocak'ta artış yapıyor. Bu nedenle de iki bin yirmi altı yılının Ocak ayında bekledikleri enflasyona göre maksimum asgari ücrette yüzde yirmi civarında bir artış yaparlar diye düşünüyorum. Şimdi memurlar yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen zam bekliyor ama ben memurların da aylıklarına iki bin yirmi altı Ocak ayında yüzde on civarında bir artış bekliyorum. Kamu işçilerine de aynı. yüzde on olur, yüzde dokuz olur, yüzde on bir olur, yüzde on iki olur. Yani ortalama yüzde on civarında bir artış bekliyorum. Yine enflasyon yüzde yirmi dört, yüzde yirmi dokuz arasında bir enflasyon gerçekleşecek. yüzde otuza kadar çıkabilir. Burada da yüzde on diye yazdık. Maksimum bakın. Ehe. Burada olabilecek en yükseği de yüzde on iki. Yani yüzde onlar civarında memura, memur emeklisine, S S K Bağkur emeklisine de yine yüzde onlar civarında iki bin yirmi altı Ocak ayında artışlar yapılır diye düşünüyorum. Ama şu anda bakıyorum işte memurların zam pazarlığı başladı. Memurların beklentisi yüzde altmış, yüzde seksen arasında bir zam bekliyor. Böyle bir şeyin olmayacağını, beklentilerin çok altında artış yapılacağını düşünüyorum. Neye göre söylüyorum? E, kamu işçisine iki bin yirmi altının ilk altı aylık dönemi için yüzde on verip de memura yüzde kırk verirler mi? yüzde altmış verirler mi? yüzde seksen verirler mi? Kamu işçisine iki bin yirmi altının ilk altı ayında yüzde on düşünüyorlarsa memuru da yüzde on verirler. E, bir de iki bin yirmi beş yılının ilk altı aylık döneminde yüzde on altı nokta altmış yedilik enflasyon çıktı. Bundan sonra yüzde yirmi dört, yüzde yirmi dokuz arasında çıkacak enflasyona göre yüzde altı, yüzde yedi ile yüzde on iki arasında maksimum bir enflasyon farkı çıkacak. E, memura zaten aynı enflasyon farkını yansıtmıyorlar mı? Aynısını yine yansıtacaklar diye düşünüyorum. Hmm, bu nedenle de memurun, emeklinin sabit gelirinin Fiyat artışları karşısında iki bin yirmi altı yılında daha fazla bunalacağını düşünüyorum. Diğer taraftan esnaf zaten uzatmaları oynuyor çoğu esnaf, işveren şirket. Çünkü paraya ulaşmakta, nakit paraya ulaşmakta çok büyük sıkıntı içinde şu anda işletmeler. Kredi faiz oranları çok yüksek, kredi faiz oranları bir miktar düşük. Bu kişiler krediye ulaşamazlarsa şayet maalesef firmaların birçoğu da batacak. Yani iki bin yirmi altı yılında da bizi iyi günlerin beklemediğini şimdiden görüyoruz. Hükümet yetkilileri her ne kadar da durumun çok iyi olduğunu ifade etseler de sabit gelirli açısından iyi bir durum ortada yok. Memur açısından iyi bir durum ortada yok. Memur emeklisi açısından iyi bir durum ortada yok. Esnaf açısından iyi bir durum maalesef ortada yok. Ve artışlarla beraber dediğim gibi ben daha da kötü olacağını düşünüyorum. Yani şu anda mesela altı yüz bin kamu işçisine ikinci altı ayda diyorlar ki yüzde on bir artı günlük de elli T L, yani bin beş yüz lira aylık ayrıca bir artış yapalım. Yani zam oranı on birden on dörde çıkmış oluyor diyorlar bu şekilde. Bakın. Yani de dalga geçer gibi. Yani maalesef durumlar çok iç açıcı değil. Peki kimin, e, kimler için durum iyi de e, çoğu kişi iyi değil? Şöyle mesela kimler için iyi diyebiliriz? Milletvekili maaşı şu anda iki yüz yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş altı lira oldu.
Uf, tabii onlar çok keyifleri yerinde <laughs> yani.
Bakan maaşı iki yüz otuz beş bin beş yüz yirmi yedi lira oldu.
Vay be.
Emekli milletvekili aylığı yüz kırk dokuz bin lira oldu. Hem milletvekili hem emekli vekil aylığı alanlar toplam aylık üç yüz yetmiş dokuz bin lira cebine para koyuyor. Bu kişilerin bu paraya da ihtiyaçları yok. Bu kişilerin zaten yüzde doksan dokuzu şirket sahibi, işi gücü yerinde, varlıklı olan kişiler biliyorsunuz Türkiye'de daha çok siyaset yapıyor. Siyasetin içinde olup da varlıklı olmayanların oranı çok düşüktür.
Doğru.
Yani büyük bir kesim e, milletvekilleri, bakanlar, diğer kişiler, onlar çok da böyle bir durumu idrak edecek halde değiller. Her ne kadar da onlar bu durumu vurguluyor gibi gözükse de aslında durumu kendileri yaşamadıkları için çok da anlayacak bir durumda değiller.
Yok tabii ki yani şey çok açın ayetten anlamaz. Peki öyle
Bir şey diyorlar ya, Özgür Bey her şey kötü mü, her şey kötü mü, iyi olan bir şey yok mu? Bakın milletvekilleri için, bakanlar için, ya, <laughs> milletvekili emekli aylıkları, milletvekili yapanlar için demek ki iyiymiş yani durum. Yani her için kötü değilmiş. İyi şeyler de varmış bu ülkede birileri için. Onu söyleyelim madem.
Doğru, doğru. Peki hiç mi umut yok emekli adına? Hani, e, iki bin yirmi altının tablosunu böyle çizdiniz, e, ama hiç mi umut yok? Bir seyyanen zam, bir intibak, e, tekrar emeklinin ayağa kalkması için hükümetin ne, ne zaman nasıl bir adım atması gerekiyor? Hükümeti nasıl, işte evet, kamuoyu baskısı oluşturmak önemli, doğru ama e, baktığınız zaman meydanları dolduran milyonlara rağmen o kamuoyu baskısını almadı, algılamadı. E, çok önemsemedi hükümet. Ne yapacak emekliler? Yani bu, bu dikkati çekebilmek için?
Milletvekilleri e, iki yıllık süre geçti, artık milletvekili emekliliğini garanti altına aldılar. Bundan sonraki süreçte bir erken seçim olur ise erken seçim öncesi bu durumların hepsi hükümetin bir anda aklına gelir. Bu konularla ilgili çalışma yaparlar. Yani emeklinin, memurun, esnafın e, ekonomideki kötü gidiş sonrasında tabiri yerindeyse bunalımda olan halkın imdadına bir seçim yetişir. Bakın, seçim yetişir derken hükümet seçimi kaybetsin, muhalefet gelsin, muhalefet gelirse verecek anlamında değil. Seçim kararı alındıktan sonra Türkiye'de musluklar açılır.
Doğru. Doğru. Tek tek yeri kim yani?
Evet. Yani şöyle, devlet adına hükümet kararlar veriyor. Hükümetin de o normal gülen yüzünü sadece millet seçimden seçime görür.
Doğru.
Yani tabiri yerindeyse milleti kafalamak için siyasetçiler o gülen yüzünü gösterirler, şefkatini gösterirler ama seçim bittikten sonra o gülen yüz kaybolur, şefkat gider.